Beyler kalk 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 kalk. Acil durum kodu geldi, kalk. Kalk hadi oğlum, kalk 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 hadi.
Operasyon mu var?
Lan bu ne hal, sen böyle mi uyuyorsun?
Ee, sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkarsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya. Oha!
Hadi ben sizi dışarıda bekliyorum hadi.
Lan adam rüyasında bile çatışacak ya. Hadi kalk kalk hazırlan hadi.
Hah. Bakalım dediğin kadar güzel mi aşık?
Komutanım biraz tadımlık oldu ama artık.
Lan oğlum bu ancak bana yeter.
E uzatın bakalım ekmeği hadi.
Oğlum yavaş yavaş.
Acıkmışım.
Gençlere yer açın.
Kardeşim, bal kaymak aramızda en çok sana lazım olur.
Allah'a şükür bizim ihtiyacımız yok. Gençlere verelim.
Hafız nerede?
Dışarıda telefondaydı.
Ben bakayım şuna. Size afiyet olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Yavaş boğulacaksın ya, boğulacaksın.
Tamam ya.
Anacığım, ne haber?
Nasılsın kızım?
İyi annem, sen?
İyiyim ben de. Neriman teyzem burada oturuyoruz.
Çok güzel, selam söyle.
Feyzo, bu Neriman teyzen sana birini bulmuş.
Nasıl birini bulmuş?
Vallahi çok güzel kız Feyzo'm. Antalya'da okuyormuş. E hafta sonu gelsin bir tanışın.
Bu hafta sonu mu?
He.
Anne, önümüzdeki ay denetleme var ya. Sabahlara kadar hazırlık yapıyoruz. Denetlemeyi atlatalım, ben sana haber ederim, tamam mı?
E iyi madem, ne diyeyim.
Anne. Nasıl? Güzel mi kız?
Vallahi bebek gibi Feyzo.
Deme ya. Dur bir şekilde yaparız o zaman, bakarız. Sen gönder bana fotoğrafını.
He tamam. Haydi Feyzo çok dikkat et kendine oğlum.
Hadi, hadi kapatıyorum.
Şş, Feyzo. Ne iş?
Yok komutanım, annemle konuştum işte.
Hayat da sana güzel be Feyzo. Gene yattığın yerden kaptın manitayı.
Şş. Ah.
Haberi geçen ajans muhabiri Eylem Mercier'in ise bu haberi neden yaptığı ile ilgili henüz bir bilgi yok.
Lan bu o gazeteci kız işte.
Bir dakika ya. Sen nereden tanıyorsun bunu?
Oğlum bu kız örgütle görüşüyor.
Ne?
Oğlum kız örgütle görüşüyor diyorum sana.
Lan böyle şey olur mu ya? Alenen iftira bu. Sahtekarlar. Amına kodumun ibneleri. Anca masa başı oyunları.
Kabahat bizde beyler. Gidip düzlemiyoruz bunları. Niye değiştiriyorsun ya?
Fransız kanalını bulacağım.
Ne oluyor ya? Maç mı var?
Gelin komutanım gelin. Gelin de rezaleti görün.
Ne yazıyor altta?
Türk askeri katliam yaptı.
Yavuz Üsteğmen, Erdem Yarbayım sizi ve Zafer Üsteğmen'i çağırıyor.
Ben soracağım o kıza. Bir de aradı beni.
Al bakalım.
Oğlum güzel kız. Alsana bu kızı.
Vallahi güzel kız.
Güzelmiş vallahi ya. Gözleri gözleri.
Baban telefon numarasını da yazmış kızın. Aramanı bekliyormuş.
İyi de ya buluşalım falan derse?
O zaman sıçtın işte. E babam burada olduğunu bilmiyor mu oğlum?
E, biliyor da anneme ne diyecek abi?
Ya atlarsın bir uçağa. Sabah gidersin, akşam gelirsin. Bir şey olmaz.
Öyle mi diyorsun?
Doğru diyor ya, kız anlayış gösterir. Dersin anacığımı üzmek istemiyorum falan.
İyi tamam. Bir ararız o zaman.
Hah şöyle ya. Abin kadar olmasa da yakışıklı adamsın oğlum. Değerlendir bu potansiyeli.
Hayırlısıyla olur bu iş.
Sonra komutanım.
<clears throat> Üsteğmenim tam paketi alacak. Komutanım durun dedim. Tuzaklamışlar.
Aha.
Hemen uzaklaştırdım herkesi. Taktım Orhan Baba'yı kulağıma.
Korkmuyor musun komutanım? Ya bomba patlarsa?
Bomba bizden korksun aslanım. Biz olmuşuz bomba zaten. Neyse. Çıktık baktık etrafımızı sarmışlar.
Nerede oluyor komutanım bu?
O gizli bilgi aslanım, söyleyemem.
Neyse. Çıktık baktık ki etrafımızı sarmışlar. En az...
En az elli. Ne ellisi? Yüz amına koyayım, yüz. Yuh. Ya. Komutanımın öyle baby face durduğuna bakmayın. Hepimizi cebinden çıkarır kendisi.
Hadi be. Öyle mi komutanım?
Yani.
Fazla tevazu kibirdendir. Müsaade edin ben anlatayım komutanımı. Bomba imha desen komutanımda. Çatışmaya en önde gitmek komutanımda. Uçan kuşu gözünden vurmak komutanımda. En az yüz çatışmaya girmiştir. doksan yedi doksan sekiz tanesini hatırlamaz.
Yok canım o kadar da değil yani.
Bak. Bir de böyle alçak gönüllü. Bırakın duysunlar komutanım. Analar nasıl yiğitler doğurmuş görsünler, görsünler. Hı?
Ben anamı aramayı unuttum.
Ellerinden öperim ha. Siz ne yapıyorsunuz?
Rekoru kırdınız komutanım.
Annenin gönderdiği kız ne oldu?
Daha konuşamadık komutanım.
E konuşsana.
Konuşuruz komutanım.
Kaç dakika oldu?
Bir buçuk dakika olmuş.
Gebertin lan adamı. Öldü gitti.
Aman be. Var ya şu dikişi bir buçuk dakikada dikiş makinesi atamaz ya.
Bok atamaz. Yamuk attın zaten.
Allah'tan kork be baba hakkı.
Takılıyor oğlum ya. Baksana kardeşim adam dikiş atmamış, imza atmış imza.
Sağ olun komutanım.
Tomorrow morning.
Yarın sabah.
East Camp.
Doğu kampı.
Deal.
Tamam.
Thank you so much.
Çok teşekkürler.
It's good to know that she's alive.
En azından hayatta olduğunu bilmek iyi.
Thanks.
Teşekkürler.
Kim hayattaymış?
Eylem. Yarın sabah erkenden Doğu kampına götürüyorlarmış. Erdem Yarbayım'la konuşmamız lazım.
Sana ne oğlum o kızdan ya?
Ya kıza ajan muamelesi yapıyorlar bizim yüzümüzden. Asacaklar mı yakacaklar mı belli değil. Kurtarmamız lazım kızı. Vericiyi ben koydum üstüne abi. Üstelik haberi o yapmamış.
Erdem Yarbay'la konuşalım o konuyu. Hakikaten çıkın derse çıkıp alırız kızı.
Eyvallah.
Şşş. Sen ne işler çeviriyorsun?
Ne işler çeviriyorum?
Bak gebertirim seni ha. Komutanımın kızına mı yazıyorsun lan?
Oğlum dayımın oğlu aradı diyorum sana. Ne komutanı ne kızı.
Nazlı ne peki?
Adamın adı Nihat Azlı. Nokta koymayı unutmuşum. Ondan öyle okunuyor.
Allah Allah. Noktayı unutmuş.
Yalnız sesi de biraz tiz geliyordu sanki.
He yani bir insanın sesi tiz olamaz mı?
Siz nasıl insanlar oldunuz ya? Ne içiniz fesat ya? Komutanın kızıymış, yok devenin nalı.
Hoş geldiniz komutanım. Hoş bulduk.
Olanları duyduk.
Sorma ya.
Merak etme kardeşim. O çolak elbet elimize geçecek.
İnşallah.
Ya komutanım, bir maruzatım olacaktı.
Söyle.
Yarın anneler günü malum. Ben de bayağıdır görmüyorum annemi. Her telefonda ağlıyor kadıncağız. Bir izin alsam olur mu acaba?
Yavuz Üsteğmen'i arz edersin. Eğer uygun görürse Erdem Yarbayım'dan izin ister senin için.
Tamam komutanım.
Verir verir. İzin verir.
İnşallah abi.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi geldik komutanım.
Rahat. İyi, biraz dinlenin. Bu arada Ankara ile konuştuk. Çolak'ın biyolojik silah tehdidi çok ciddiye alınıyor. yirmi dört saat teyakkuz halinde olacağız.
Sıkıntı yok komutanım.
İyi. Başka bir şey var mı? Ne oldu Keşanlı?
Komutanım, Feyzullah kardeşimiz bir şey arz etmek istiyor.
Söyle Feyzullah.
Komutanım yarın anneler günü ya.
Hı.
Ben Yavuz Üsteğmen'e bile soracaktım ama... bir gidip görsem müsaadenizle.
Oğlum ben sana ne anlatıyorum? Sen bana ne anlatıyorsun? Adamlar binlerce insanımızı tehdit ediyor. Sen hala ne derdindesin?
Özür dilerim komutanım.
Senin annen özel kuvvetlerde olduğunu bilmiyor değil mi?
Hayır komutanım.
Yavuz'la konuştum. Yarın sabah ilk uçakla git. Anneni gör gel.
Bu ne komutanım?
Telefon faturası. Görmüyor musun lan uçak bileti?
Çok sağ olun komutanım.
Dur tamam. İyi siz de toparlanın. Ufak bir işimiz var. Yavuz bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Günaydın arkadaşlar. Sol! Geriye dön! Hepiniz bu ülke için canı pahasına mücadele ediyorsunuz. Yemiyorsunuz. İçmiyorsunuz. Uyumuyorsunuz. Ve bundan da mutluluk duyuyorsunuz. Bu güzel günde, Anneler Günü'nde hepiniz ananızdan babanızdan uzak, burada görev ve vazife başındasınız. Sizinle gurur duyuyorum. İnanın bana, analarınız, babalarınız da sizinle gurur duyuyor. Ya da isterseniz kendiniz görün. Geriye dön. Dikkat! İleri bak! Beş adım ileri. Marş! El öpülecek. Öp!
Sarıl, kokla, atış serbest.
Kız sen ne geziyorsun burada? Gel bakayım. Anam, anam.
Ulan bırak, ulan bırak beni deli.
Anam.
Endir yere beni diyorum sana.
Vallahi ısırmadan bırakmam ana.
Ulan etme diyorum sana. Komutanım. Ha bu deliye bir şey deyin de.
Ben girmem artık aranıza. Ne yapıyorsanız yapın. Bu arada bu Güler ablanızın aklına geldi. İsterseniz ona bir teşekkür edin.
Teşekkür ederim ablacığım ya. Allah razı olsun.
Helal olsun. Size helal olsun.
İyi gördüm maşallah.
Gel gel. Öp hadi ananın elini.
Teyzeciğim merhaba.
Anacığım bak bu da senin evladın ha.
E ya ne olacaktı evladım tabii. Ha bunun tipi bizim oraların uşaklarına benzeyi. De bakayım bana nerelisin sen?
Tam kestiremiyorum ama kemik yapımı Güney İtalya insanına benzetirler.
Güney İtalya mı? <laughs> Hadi lan oradan.
O zaman senin baban Keşanlı.
Yo.
Keşan'da doğdun.
Yo.
Oğlum annen Karadenizli, sana niye Keşanlı diyorlar o zaman?
Keşan'ı seviyorum oğlum ben.
Rahatsız herif ya.
Ya Mücahit Bey ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Ya tamam Türk gibi bu adam.
Doktor çıkamaz dedi, anlamıyor musunuz?
Ben çıkacak diyorum kardeşim.
Yürü be aslanım.
Vallahi şimdi doktoru çağıracağım ha.
Vallahi yenge istersen Sağlık Bakanı'nı çağır. Ben hafızımı özledim ya. Yeter be kardeşim. Sanki adamın içinde bomba patladı ha.
Patladı zaten.
Ya ben mecazen dedim ama patladı değil mi ya? Hay Allah.
Oo, Hafız ayaklanmışsın.
Yok canım. Ne ayaklanması? Mücahit Bey zorla kaçırıyor.
Oğlum siz manyak mısınız lan? Oğlum siz deli misiniz? Sizi benim başıma seçip de mi verdiler? Biriniz başlıyor, biriniz bitiyor. En sonunda ben de delireceğim ha.
Komutanım sıkılmış adam burada.
Kitap okusun, kitap oku Hafız.
Kitap mı?
Komutanım, çıkarın beni buradan. Ben başhekime benziyor muyum? Ha?
Doktor ne zaman derse o zaman çıkacaksın. Yakarım.
Anlaşıldı Keşanlı. Bizi istemiyorlar burada.
Hayda. Hafız. Benim herkesten çok ihtiyacım var sana. Ve bunu biliyorsun.
Sağ olun komutanım. Bunu duyduğum iyi oldu.
Şimdi uslu uslu dinlen, tamam mı?
Tamam. Hadi çıkalım. Komutanım. Bari ben de geleyim sizinle, biraz yürümüş olurum.
Tamam, iki dakikaya geliyorum. Çok aciliyetim var.
Komutanım geliyor. Ben çok memnun oldum. Tekrar arayacağım hemen, tamam.
Tamam, iyi akşam.
E hadi geldim, tamam.
Tekrar selam.
Merhaba.
Ya kusura bakma, bazen burada çekmiyor da.
Ya Feyzullah, sana ben bir şey soracağım. Senin rütben tam olarak ne?
Uzman çavuşum.
Uzman çavuş ne oluyor?
Subay ve astsubaylar var bir.
Evet.
İşte onlar amatörler biraz. Ben uzmanım. Askerlik konusunda yani. Uzman çavuş. Yani olayı bitirmişim.
Ee, O zaman sen yüzbaşıdan da mı üstesin?
Tam olarak öyle olmuyor ama... Uzman çavuşluk çok başka bir şey, bambaşka. Yani anlatsam çok uzun sürer. Uzman çavuşlar olmasa hiçbir iş yürümez. Öyle diyeyim.
Hop. Merhaba yenge.
Yenge. Merhaba.
Tanıştırayım. Mücahit abi.
Siz de mi askersiniz?
Evet evet. Bak güzel bacım. Bak bu çocuğu kaçırma. Bey bir feyiz bir insan. Cesur desen cesur. Atılgan desen atılgan. Aynı zamanda kibar ve romantik. Bak bundan iyisini bulursan gel benim yüzüme tükür ya.
Abicim bir müsaade etsen.
Yalnız biz flört mülört bilmeyiz ha. Seviyorsanız birbirinizi gideceğiz Allah'ın emriyle isteyeceğiz. Takacağız yüzükleri. Ha vermediler. Vurup sırtımıza alıp çıkacağız.
Beyefendi pardon, siz neyi sırtınıza vuruyorsunuz?
Ablacığım, sen sevmiyor musun bu çocuğu?
Biz bugün daha ilk defa konuşuyoruz.
Ya ne olacak ya? Benim anamla babam evlendikten bir hafta sonra tanışmış. Gül gibi geçinip gitmişler yıllarca. Ya sen seviyor musun onu söyle bacım. Bak sen bize bir işaret ver, biz gelip kaçıralım seni. Yani maksat sevenler birleşsin.
Feyzullah iyi akşamlar.
Abi, az önce bitirdiğin ilişkiyi. Başlamadan bitti.
Oğlum naz yapıyor kız. Bak ben kadınları iyi tanırım. Nazı çekiyor kendini.
Abi, senin hiç sevgilin oldu mu?
Yo. Hem sevgili ne lan, düzgün konuş oğlum. Erkek adamın sevgilisi olmaz. Hanımı olur.
Abi ben seni nerede nasıl yetiştirdiler çok merak ediyorum.
Beni kimse yetiştirmedi oğlum. Ben kendi kendime büyüdüm. Neyse ben kalkıyorum. Bir çocuklara bakayım. Gençler ne yapıyorsunuz ya?
Çalışıyoruz oğlum. Rehavet en büyük düşmanımızdır.
Öyle antin kuntin hareketler gösterme oğlum. Osmanlı tokadını göstersene arkadaşlara.
Onu da gösteririz. Gel istersen.
Komutanım, Osmanlı tokatı bizde doğuştan var. Onda sıkıntı yok.
Mesela ben yakın dövüşte kafayı tercih ediyorum. Bunlar bana çok karmaşık geliyor. Neyse hadi size iyi antrenmanlar.
Görüşürüz.